Herkese merhabalar arkadaşlar. Mükemmel bir derbide sizinle tekrardan birlikteyiz. Geçen hafta galatasaray beşiktaş, bu hafta trabzonspor Fenerbahçe.
Uğurcan havalandırdı, Çağlar kafayla müdahale etti.
Kadrolar gerçekten çok iyi.
Saint-Maximin.
Fenerbahçeli Umut yanımda, Galatasaray'la Uğur arkadaşım yanımda.
Edin Visca.
Maç şimdi başladı.
Döndü içeriye doğru.
on birler çok iyi.
Visca orta hazırlığı.
Trabzonspor'da Savic sakat.
Havalandırdı ceza alanına.
Fenerbahçe'de bir dakika.
Karambol anı, tehlike var, gol pozisyonu.
Şu an gol pozisyonu bir saniye.
Bu arada oyun durdu. Elle müdahale.
Maç, maç çok hızlı başladı.
Bir dakika.
Banza.
Bir şey söyleyeceğim. E, Trabzonspor'da Savic sakat.
Topa elle müdahale ediyor. Görüntüde Banza.
Fenerbahçe'de Cengiz Ünder, Oosterwolde sakat. Ee, gerçekten çok efsane bir maç olacağına inanıyorum.
Amrabat uzaklaştırmak istemişti.
Trabzonspor'un puan kazanmasını ümit ediyorum. İnşallah puan alır. Fenerbahçe eğer puan kaybederse şampiyonluk yarışında büyük yara alır.
Trabzonspor'un bu sezon Süper Lig'de en çok gol atan ismi dört golde Banza.
Önemli bir maç. Başlıyorum.
Elle müdahale etti topa.
Heyecanlıyım. Ben maçın berabere biteceğini düşünüyorum. Skor tahminim de bir bir.
Böyle alanda ilk bölümde baskı var.
Umut sendeyiz. Trabzonspor Fenerbahçe derbisi.
Orhun Abi'nin.
Geçen sene olaylı derbi.
Rahat üç bir.
Rahat.
Fenerbahçe çok rahat bir maç kazanacak bak. En rahat derbisi olacak.
En rahat mı diyorsun?
Evet.
Amrabat, isti pas.
Peki.
Banza şimdi.
Yedik.
Aha.
<laughs>
Banza'nın pası. Nwakaeme ceza alanı içinde. Nwakaeme uzandı Livakovic.
Oo! Acayip efsane başladı maç.
Livakovic bu arada Banza onun müdahalesiyle sakatlık yaşıyor.
Konuşmamıza bile izin vermiyor futbolcular. Uğur, senin düşüncen nedir? Trabzon Fener geçen sene olaylar oldu. Batshuayi döner tekme attı. Oosterwolde
Maçın ilk gol
Tamam, ondan dolayı
tekme attı.
pozisyonu.
Trabzonlar çok gururlu şekilde geldi. Ve tekrar böyle bir olaya yani mail vermemek için bence Fenerbahçe bilerek yenilebilebilir yani, öyle söyleyeyim sana.
İşte yaşananlar.
Trabzonlar
Abartma.
Savunmada yapılan hata Nwakaeme
Trabzonlar kurulmuştur.
Hiçbir önemi yok. Daha zevkli, daha zevkli kazanırlar.
ceza alanına girdi. Böyle
Çok
Çünkü geçen senenin
vurdu.
çok agresif olacaklar.
geçen senenin intikamını alacaklar aga.
Rahat kontrol etti Livakovic.
Çok agresif olacaklar.
O zaman maç maça geçiyoruz.
Çok daha rahat olacak.
Bir aç, açılış yapalım.
Fenerbahçeliler şey demiş. Şş, hamsi tava, hamsi tava.
Tamam mı? Hadi üç, iki, bir. Maç içinde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Yememen gerekiyor. Onda da bir sıkıntı var.
Ya şurada biz oynamalıydık ya.
Edin Visca havalandırıyor. Ceza alanına indi. Gol pozisyonu.
Bir şey olmadı.
Şut dışarıya.
Oo, çok iyi vurdu lan.
Okay Yokuşlu.
Okay Yokuşlu en iyi fırsat.
Ama orada bir faul var galiba.
Söylüyorum. Okay'ın veya Ozan'ın golü var. İzleyin.
Ozan kesin atar ya.
Bomboş kaldı ceza alanı içinde.
Eski takım değil mi anasını satayım? Kesin atar.
<clears throat>
Ha.
Nwakaeme'ye pas oldu adeta. Nwakaeme çevirdi ortaya doğru.
Çok iyi ama.
Ceza alanı Visca
Hadi
Visca.
dışarıya.
be.
Edin Visca.
O nasıl bir müdahale?
Trabzon çok tehlikeli geliyor arkadaşlar.
Üst üste fırsatlar Trabzonspor'da.
Dakika on üç.
Kanka Trabzon tehlikeli geliyor ama bitiricilik yok ya.
Bence e, bir tane atarsa Trabzon işin rengi çok değişir.
Mert'in dokunuşu, uzaklaştırmak istediği top.
Hiç bitiricilik yok abi. Şuraya bak ya.
Nwakaeme.
Evet. Koca ayaklı Nwakaeme çok yavaşlamış ya.
Nwakaeme.
Patlayıcı özelliğini kaybetmiş tamamen.
Tadic karşısında Nwakaeme. Tadic topuna müdahale.
Baksana abi, çalım yapamıyor. Bitmiş Nwakaeme abi.
Taç.
Nwakaeme anasını bellerdi sol, sol kanat için. Nwakaeme ölmüş sevgili Trabzonlar. Boşuna oynatmayın. on beş yirmi dakika süre bulabilir ama fazla sıkıntı.
Okay.
Ya da son on beş dakika girecek.
İşte yani zaten öyle.
Denswil.
Zaha gibi patlayıcı özelliğini tamamen kaybetmiş ya.
Eren'den Okay'a. Menganza pas bekledi.
Çalım atıyor. Daha böyle çalım malım atmaya çalışıyor mesela.
Ozan da öyle.
Aha.
Çağlar'ın müdahalesi tersi, şimdi gol
Aha.
Yedi.
pozisyonu. Ozan.
Lan vursana kaleye Ozan ya.
Lan salak, vursana kaleye.
Gelmiyor top.
Niye kaleye vurmuyorsun Ozan?
Ozan Tufan.
Amına kodumun salağı. Her zaman bencildir bak.
Mutlak gol pozisyonu.
Hep bencildir. Şimdi de iyiliği tuttu.
Bomboş kaleye kaçırdı Ozan ya karşı karşıya.
İşte uzun mesafeli pas.
Şuna bak.
Bu nasıl bir hata?
Hayır, hatadan
Çağlar'ın müdahalesi
Atsana
daha ziyade
yetersiz.
sağında.
korktu abi. Kaçırırım diye korktu.
Gol şansı Ozan ortaya dönmek istiyor ama.
Bak.
İşte yaşananlar.
Maçın içine ettin Ozan ya.
Son anda geldi yeniden.
Dibine girse gol ya.
Allah kahretsin, Trabzon boş beleş bir golü kaçırdı ya.
Çağlar Söyüncü.
Ben...
Geliyor.
Havalandırdı. Cezalara indi. Bir kafa Livakovic.
Hadi be.
Livakovic inanılmaz kurtardı.
Efsane vurdu Okay.
Okay Yokuşlu.
Vallahi billahi be.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu maçta prim var.
Maçın başında ayağıyla çok uygun bir şans yakalamıştı.
Söyleyeyim, Trabzonsporlu oyunculara prim var kazanırsa.
Olmaz mı lan Burak?
Kaleyi bulamamıştı.
onuncu korner, farkında mısın?
Şimdi de Livakovic'i geçemedi.
Dakika otuz altı efsane kafa vurdu Okay.
Bir şey söyleyeyim mi?
Kaleci Livakovic çok formda.
Bir, bir, koku, bir koku geliyor Fenerli.
Hareketlilik.
Buna kalmışsın, korner bekliyor.
Edin Visca gönderdi içeriye doğru.
Gol!
Kafa vuruşu, top ağlara gitti.
Gol verdi. Vurmadan verdi.
Top ağlara gitti ama.
Evet,
Orada hakem.
Ana Trabzon gol attı, faul verdi.
vur, doğru, vurmadan verdi. Yok, vurmadan verdi.
Vurmadan verdi verdi.
Vurmadan verdi.
Kafa vurmamıştı daha çaldığında.
Top ağlara gitmişti ama faulü veriyor. İtirazı var Trabzonspor oyuncuların.
Kart çıkacak, çok kart çıkacak bak. Bak, şimdi asılacak kartlar.
Trabzonspor acayip kilitlenmiş Fenerbahçe, söyleyeyim.
Adam kafa vurmadan düdüğü çalmıştır.
Evet, evet.
Pozisyona faul verdi.
Arda'dan giden top doğru yere
Kime?
Kesinlikle hiç kimseye haksızlık yapmayalım.
kazanmıyor.
Adam top adamın kafasına gelmeden
Köşe vuruşu böyle
Bir dakika dur.
düdük çaldı.
kullanıldı.
İzleyelim dur.
Ceza alanı içindeki mücadele. İşte yaşananlar. Top ağlara gitti.
Oğlum kim faulü? Okay'ı takip ediyorum şu an.
Mert Müldür galiba.
Ama hakem bu pozisyonda faul kararı verdi.
Mert Müldür'e.
Faul var ya.
Ver var.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Faul var, faul.
Hiç top daha gelmeden yarıdayken düdük çaldı adam.
Ee, incelenecek şu an ama bence faul var arkadaşlar.
Şu anda kenara doğru geldi.
İncelenmeyecek bence.
İncelenmeyecek mi?
Abi gol olmadan çaldı düdüğü adam. İnceleyemez bunu.
Aynen.
Oğuzhan Çakır. Turgut Doman'a gitti.
Hatırlıyor musun? Fred'in bir golü vardı Galatasaray orta sahadan.
Ona bir şey iletti.
Hatırlıyorum.
Aynı pozisyon.
Onu demeye çalışmıyorum. Bu tarafa doğru geldi ya hakem. Ben incelenecek zannettim.
Kaç bir şey getiriyor.
Evet evet. Gol yok arkadaşlar. Faul var Mert Müldür'e.
Yani gol yok. Yarıdayken çaldı abi, haksızlığa gerek yok yani.
Ona bir şey demiyorum oğlum ben. Anlamadın galiba. Ben başka bir şey söylüyorum.
Ya sen kahpesin, kahpesin.
Adam bu tarafa doğru geldi.
Sen demezsin ama adam golü yediler falan diye basar, ba bağırırlar şimdi.
Okay'ın Edin Visca. Top kaybı Visca'dan ve bir
Eyvah be ya.
Yarrağıydı şimdi Visca.
anda ani atak şansı yakaladı Fenerbahçe.
Fenerbahçe çok tehlikeli geliyor.
Sola doğru dönüyor şimdi.
Allah'tan top En-Nesyri'de.
Mert Müldür. En-Nesyri destek bekliyor. Üç arkadaşı geldi. En-Nesyri orta şut
Gol.
Tık.
gol.
Gol.
Fred attı. Fred attı.
Allah'tan top En-Nesyri'de dedim bir de ya.
kırk ikinci dakika.
Fred attı bir sıfır.
Fenerbahçe bir sıfır önde.
Offside mi var orada?
Fred.
Offside gibi bir şey var. Ee, ilerideydi sanki.
Fenerbahçe öne geçti.
Trabzon deplasmanında Fred'in golü, Fenerbahçe bir sıfır önde.
Gerçekten Trabzon baskılı baskılı oynadı oynadı Fenerbahçe attı.
Fener şimdi gol attı ya, daha da arttırır baskıyı.
Golün önünde bir de dedim En-Nesyri dedim bir şey yapamaz.
Top kaybı pahalıya mal oldu Trabzonspor için.
<laughs>
Çok iyi, çok iyi pas attı ama çok iyi pas attı.
Adam beni göt etti ya la.
Çok iyi pas. Gerçekten çok iyi pas.
Visca'nın yüzünden orada top kaptırılır
Buradaki baskı.
Şey, El Nesyri çok iyi pas attı.
mı?
Onu yok. Bunun hep pas atması lazım.
Offside yok.
Mert araya girdi.
Şuraya baksana.
Bak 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 attığı pasa bak.
Nereden geliyor Fred ya?
El Nesyri'nin attığı pasa bak.
Sonrasında En-Nesyri asisti yapıyor.
Çok iyi pas. Tam ayağı.
Defans uyumuş abi.
Gol vuruşu Fred'e.
Ya gerçekten yazıklar olsun size Trabzon ya.
Aynen, defans uyumuş.
Öyle baskı uyguladınız ki bir tane atamazsınız bak.
Hayır hayır, defans uyumuş ya.
Tık salmış hemen, görüyor musun?
Tamam. İlk yarı bitti. İlk yarı sonucu Trabzonspor sıfır, Fenerbahçe bir.
Ben bir Galatasaraylı olarak söyleyeyim. Maç inanılmaz güzel. İlk yarıda bile on bir on iki tane, şu an istatistiğe bakmadım ama korner var sadece. Top bir o kalede bir bu kalede. Yani inanılmaz bir maç oluyor ama önce ilk önce şunu söylemek istiyorum. İnanılmaz bir kin ve nefret görüyorum. Gerçekten maçın içinde göre hissedebiliyorum bunu.
Prim görüyorum abi.
Ben bir Galatasaray olarak söyleyeyim. Taraftarından tut futbolcusuna, yöneticisine, teknik sorumlusuna inanılmaz bir kin ve nefret duygusu var. Bak gerçekten izleyin. Kin ve nefret duygusu görüyorum şu anda. Trabzonspor atamadı. yedi zaten söyledim, videonun başını kesmezsem izlersiniz. Ee, ilk on yirmi dakika atak yapabilir sadece. Sonra Fenerbahçe oyunu kontrol altına alır demiştim. yirmi dakikada atarsa atar, atabilir demiştim. Atamadı. Atamayana atarlar. Ee, ikinci yarıda inşallah bir puan alır diyorum gönlümden. Hala bir bir geçer diyorum. Bakalım benim görüşlerim bunlar. Umut sen ne diyorsun?
He, he, aynen aynen aynen.
<laughs> Maç üç bir abi.
Gönlümden bir puan alır.
üç bir mi?
üç bir. Trabzon zorlar Fener atar. Trabzon zorlar Fener atar.
Tamamdır. Umut, Uğur sen ne diyorsun?
Ben de aynısını söylüyorum aga. Şey Trabzon bu böyle şey kinli kinli hırslı hırslı gittikçe götü açacak. Fener çakacak, götü açacak, Fener çakacak. Bu belli bir şey yani. Belli oluyor, görüyor musun? Yapacak bir şey yok.
Çok ağzın temiz ya.
Yapacak bir şey yok.
Neyse arkadaşlar.
Ağzım, ağzım temiz değil kanka. Zevkli maç izlemiyoruz mu?
bir iki üç. Evet arkadaşlar. İlk yarı bitti.
<laughs> Ben de oraya verdim, ne yapayım?
İkinci yarıda maçın içinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese merhabalar arkadaşlar.
Fred'e, ondan Saint-Maximin'e.
Trabzonspor Fenerbahçe ikinci yarısında sizinle tekrardan birlikteyiz.
Saint-Maximin yerde.
İlk yarıyı Fenerbahçe bir sıfır önde kapattı.
Bayron'un faulü.
Yani Trabzon'un çok hata vardı ama atamayan atarlar oldu. Benim hala tahminim geç- geçerli. Ben bir bir biteceğini düşünüyorum. Zor maç. Trabzonspor baskılı oynuyor.
Bir başka açıdan hatırlıyoruz pozisyonu.
Bir gol bulursa işler değişebilir. Bakalım ne olacak göreceğiz. Senin tahminin ne Umut?
Saint-Maximin ayakta.
Hala üç bir. Fenerbahçeli adam kazanacak diyor.
Hayır. Hala hiçbir.
Sen ne diyorsun Uğur?
Ay ben Trabzon alsın isterim, çok isterim ama Fener yenecek gibi duruyor yani. Açık konuşayım.
Değil mi?
Fener götürecek.
Yine Szymański kullanacak.
Evet o zaman.
Hazırlıklı gelmiş be.
Doğru söylüyor. İkinci yarı başladı arkadaşlar. Maç içinde görüşmek üzere. Hoşçakalın. elli iki Visca.
Gönderdi içeriye doğru.
Aha.
Oh.
Gelişine üstten dışarıya.
Şutu kes.
Bu arada hakem
Bir şey oldu.
Ana penaltı verebilir buna ha.
sağlık ekibini oyun alanına davet ediyor.
Bir şey var orada bak.
Trabzonspor oyuncular Oğuzhan Çakır'ın yanında.
Okay da kim diğerini göremiyorum.
İki oyuncu da sakatlandı.
Yerde kaldı. Djiku. Okay ile Djiku yerde.
Dur bakalım.
İşte yaşananlar.
Penaltı.
Değil.
Yani bacağına vurmuş.
Vurmamış bak.
Yok değil.
Aa, yo.
Hiçbir şey yok.
Aslında ağlayacak kadar bir şey de yok harbiden.
Djiku
Yo.
Vurduktan sonra sanki ayağını çarpıyor diye ama.
Hiçbir şey yok. Hayır öyle
Ama ayağını yere koyuyor adam. Nereye götürsün be?
öyle ağlayacak gibi bir şey yok yani.
Ya bence zaten öyle de. İncele, inceler bunu bak ben sana söyleyeyim.
İncelerse yazıktır yani. Buna VAR'ın böyle bir bok yok demesi lazım.
Hayır be ya.
Yok ya, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Sıfır müdahale.
Ben penaltı vermem buna.
Hayır, o, o koyun öyle şey yerlere yatacağı bir şey de yok ya.
Dakika elli dört arkadaşlar. Djiku da Okay da yerdeydi ama ben penaltı vermem.
her iki oyuncunun da tedavisi sürüyor.
Verirse gerçekten yazıklar olsun.
Ver,
Pozisyonda penaltı falan yok.
Okay
verirse Mourinho'ya
Ben söylüyorum.
şu anda ayağa kalktı.
bir sarı daha bir kırmızı hayırlı işler tarafı tribüne. Ana.
Tavsiye aldı sevgili seyirciler.
Sana ne dedim inceler diye.
Penaltı o zaman.
Maçın hakemi ve monitöre yöneldi.
İncelemeye gidiyorsa şunu penaltı.
Var monitörüne.
Neden biliyor musun? Bak Umut.
Pozisyonu izleyecek.
Videoda çek. Neden biliyor musun? Bak bence yok.
Hani vurduktan sonra ayağa çarpıyor ya şurasına.
Bence de yok.
Onu inceleyecek.
Adam bildiğin ayağını yere koyuyor ya.
Oğuzhan Çakır. Şimdi V A R monitörünün yanında.
Bence bir şey yok.
Bu pozisyonu izliyor.
Şuraya bak. Bildiğin yere koyuyor ya.
Çok kötü. Hayır çok kötü açı ya. Bakar mısın?
Oo, bir dakika.
Hayır Okay'ın üstte.
elli dördüncü dakika bitiyor mücadelede.
Okay'ınki üstte işte, alttaki vuruyor sanki.
Hiçbir şey yok ya.
Hiçbir şey yok. Sonradan top çıktıktan sonra oğlum.
Şuna bak.
Djiku ve Okay.
Şuna penaltı verirse
Adam ayağını yere koyuyor be.
Pozisyonun içindeki ikili.
Baksana bak, hiç rakiple işi yok bak.
penaltı ver.
Hiç.
Bak aynen rakiple hiç iş yok. Şuna penaltı verirse yazık.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Pozisyon bittikten, yani topa vurduktan sonra Okay'ın, yani Djiku'nun ayağı geliyor ama penaltı olabilecek kadar sert bir müdahale mi?
Şimdi de bu açıdan izliyor pozisyonu Oğuzhan Çakır.
Bence değil. Sanki pozisyon penaltı değil ya. Bana öyle geliyor.
İzledi ve sahaya dönmek üzere.
Bence değil. Ama hakem incelemede şu an vardı.
Hiçbir şey yok.
Sen ne diyorsun Umut?
Penaltı verirse yazık olur. Gidiyor bak.
Tüm gözler kendisinde.
Penaltı değil diyor. Sen
Ben de değil.
Oyuncuların yanından ayrılmasını istedi.
verdi, ben size söyleyeyim. Surat ifadesinden anlarım ya.
Evet.
Bakalım kararı ne olacak?
Penaltıyı verdi verdi.
Ve penaltıyı
Ne dedim?
Ya böyle bir
verdi.
Böyle penaltı
penaltı yok abi ya. Böyle bir
Trabzonspor penaltı kazandı.
Arkadaşlar ben
penaltı yok ya.
Dakika elli beş.
haksız haksız.
Galatasaraylı olarak söylüyorum, pozisyon penaltı değil.
Haksız.
Kusura bakmasın kimse.
Haksız penaltı. Yazık oldu yani.
Djiku'nun müdahalesi sonrasında
Yazık oldu ne? Beni ilgilendirmez de penaltı değil.
Hayır abi ben adamlara yazık oldu abi.
monitörde izliyor ve penaltı kararı veriyor.
Haklıya haklı doğruya doğru. Bak penaltı değil.
İşte bu pozisyon.
Hiçbir şey yok. Topa vurmuş ayak temas yok.
Umut izlesene.
Bak. Bak hiçbir şey yok abi.
Yok abi be.
Hiç.
Bilmiyorum bak. Ama rakibe müdahale etmek için gitmemiş adam zaten.
Djiku'nun üzüntüsü.
Dinler misin? Onu söylüyorum zaten. Vurduktan sonra ayağına bir müdahale olmuştu, penaltı vermişti. Onu tartışmışlar da şey
Tamam onu biliyorum.
Sedye görevlileri bu arada sahaya yöneldi.
demişti. Vurduktan sonra, topu vurduktan sonra bile vursa penaltı oluyor demişti.
Tamam onu anlarım.
Kuralda öyle yazıyormuş.
Jose Mourinho'nun tepkisi.
Ama şu orta sahada da faul değil bana sorarsan.
Ya sıkıntı orada zaten.
Sonradan yani vurmuyor yani. Ama ayağı böyle zemine basıyor adam ne yapsın?
Kenara doğru geliyor.
Adamın da ayağı yukarı gidiyor ya.
Alexander Djiku.
Şöyle oluyor.
Öyle değil anlamadın. Adam zemine basıyor. Nereden destek alacak?
Tam zemine basacak zaten de. Bir müdahale var ya. Ben sana ne dedim? Verecek dedim değil mi?
Ama bence haksız penaltıydı yani.
Yazık ama.
Becao giriyor herhalde.
B K giriyor. Bu arada ben size bir şey söyleyeyim mi?
Hazırlık devam ediyor.
Pozisyon penaltı bence değil.
Kenarda Becao oyuna girecek biraz sonra. Simon Banza top elinde.
Trabzonspor kazanırsa şimdi ne olacak? Kim verecek bunun hesabını? He? elli defa söylüyorum, canlı yayında beni var ya en aşağı elli kişi linç ediyordu.
Şu ana kadar Süper Lig'de attığı dört golün ikisini penaltıdan atan Simon Banza.
Diyordum ki yabancı hakemler gelsin. Alın size Türk hakemleri. Yalan mı Umut?
Az sonra Livakovic'i mağlup etmeye çalışacak.
Böyle böyle bir penaltı yok abi ya.
Beni linçliyorlardı. Türk hakemlerine laf söylüyorum diye.
Siktir siksin hangisinden fayda gördün?
Hani şey oluyor. Türk hakemleri gelse milliyetçiliğe dönüyor sanki. Abi kötü maç yönetiyorlar.
Valla ben bir Galatasaraylı olarak üzüldüm.
Şimdi geldi.
Banza giriyor.
Banza!
Attı abi.
Banza bir bir.
Banza bir bir.
Güzel attı.
Simon Banza bir bir.
Trabzon beraberliği yakaladı arkadaşlar.
Güzel attı.
Güzel attı da ben sevinmeyeceğim buna ya.
elli dokuzuncu dakika.
Yani
Ya sevinmek değil. Sonuçta gol
Sevinme sırası
ya
bakınca.
Trabzonspor'da.
gerçekten ya şimdi biz tepki videosunu tabii ki de
Haksız penaltıydı yani.
Fred'in golüne penaltıdan cevap veriyor Simon Banza.
maçın içinde çekiyoruz. Hakem hocaları buna daha iyi karar verecektir diye düşünüyorum. Sonuçta biz hakem değiliz. Maç sonunda hakem hocaları pozisyonun penaltı olup olmayacağını daha iyi bilir. Ama bence penaltı değil. Ee, ben de eski futbolcuyum. Umut da eski futbolcu.
Livakovic sağına uzanırken diğer köşeye.
Umut da penaltı değil diyor. Fenerbahçeli. Ben de penaltı değil diyorum. Uğur arkadaşım da top oynadı zamanında.
Penaltılar üçüncü golü bu sezon.
O da değil diyor. Bilmiyorum yani.
İlginç yani. Uğur sen ne demek istersin?
Aga ben penaltı olmadığını savundum zaten. Ama sonuçta bakınca gol mü gol yani, yapacak bir şey yok.
Yani ama ama tamam gol de şunu söyleyeyim. Mesela şu an bunun hesabını kim verecek?
Trabzonspor taraftarının
Böyle biterse maç mesela kim
Bak
gol
verecek hesabını?
ben sana bir şey söyleyeyim.
sevinci.
Aynısı Fenerbahçe olsaydı efsanevi kavga vardı sahada.
Fenerbahçe oyunu hareketlendirecek bu arada.
Bak.
Oyuna girdi Becao.
Trabzon aşağı inerdi. Ben sana söyleyeyim. Aynısı Fener olsaydı.
Dakika altmış maça devam ediyoruz. Bakalım neler olacak ama bilmiyorum.
Bak dehşet, geçenki kavga gibi kavga çıkardı. Herkes sahaya inerdi.
Trabzonspor'un Süper Lig'de attığı son altı golün beşinde Osman sağ kanada doğru Edin Visca'ya.
Şu an bir bir oldu. Olaylar devam edebilir söylüyorum.
Edin Visca Mert karşısında.
Takımın ivmesini kırdı ama. Bitti artık o şey.
Evet.
Tabii.
Edin Visca ortaya doğru çeviriyor.
Bak.
Yeniden Banza. Banza
Bir penaltı daha.
Penaltı.
yerde. Banza yerde,
İşte bu
Bu, bu penaltı, bu
oyuncu hakem.
penaltı.
penaltı, bu penaltı. Tertemiz kaydı. Bu penaltı.
Şimdi gitti o noktaya doğru.
Bak.
Abi bu penaltı olabilir bak
Oyuncuların itirazı var
Dur bakalım. Belki
söylüyorum.
yine.
topa müdahale edir. Dur bakalım.
Trabzonspor oyuncularının itirazı.
İzleyelim.
Dakika altmış.
Dağılın.
Hakem bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Kart yemeden dağılın ya.
İşte Edin Visca böyle
İzleyelim.
Dur bakalım.
çevirdi. Banza koştu.
Penaltı.
Çağlar'la
Penaltı.
Bu penaltı abi.
mücadelesi
Bu
Bir
Banza yerde buldu
penaltı.
önden bakayım.
kendini.
Baksana bak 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 ayağına engel oluyor bak bak.
Az önce oyuna giren Becao da orada.
Bu penaltı ya. Bacağını
Buradan tam net bir şey
Çağlar Banza
tırpanlamış ya.
gözükmüyor ama
Topa değmeden değil
mücadelesi görüntüde.
şuradan dur dur.
mi? Penaltı penaltı. Topa değmemiş.
Değmemiş bile olabilir, anlamadım ya.
Anlamadım ki.
Penaltı ya.
Buradan da kötü gözüküyor. Arkadan ilk açı daha iyiydi.
Şimdi topa değememiş ça ça şey.
Değememiş ama düşer düşerken ilk açıda ayağına basıyormuş gibi
Adama da değmemiş o.
Çağatay
gördün mü?
Banza ayağa kalkamadı.
de değmemiş topa.
Diğer bütün açılar gözükmüyor bir şey. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Maç çok sıkıntı var ya, kart yiyecek büyük ihtimalle.
Bu arada Mourinho ısınma hareketlerini sürdüren oyuncularından Dzeko'yu
Maçın içine ettin hakem. Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Trabzon yine gol atabilirdi ama maçın içine ettin. Bak olaylar çıkarsa senin yüzünden.
yanına çağırdı.
Yalan mı Umut? He?
Zaten hakem bütün maçların kavgaları hakemden dolayı çıkıyor.
Başka isimler de var.
Alın Türk hakemleri size alın.
Sarı kart görmesine neden olan an şu anda Mourinho'nun.
Söylüyorum hep.
Hayır değmemiş.
Abi değmemiş ya.
Buradan da bir şey gözükmüyor. Yok değmemiş gözüküyor.
Banza'da Dušan Tadic de henüz ayağa kalkmış değil.
De topa değmemiş.
Buradan da bir şey gözükmüyor.
Topuğuna vurup değmiş.
Bence sağ ayağını yere takmış.
Ve yeniden kenara doğru yöneldi.
Yine penaltı.
Oğuzhan Çakır.
Bir penaltı daha.
Bir kez daha var, var monitörüne yöneldi.
Sana
Abi penaltı mı değil mi? Siz de yorumlara yazın. Bize cevap verelim. Biz de yalnız kalmayalım yani.
arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? İlk pozisyon bence penaltı değildi.
Çağlar ve Banza
Yani
Ama
arasında yaşanan o pozisyonu izleme
penaltıdan attığı Trabzon'un gol penaltı değildi bence.
bu
tavsiyesi aldı.
Hakem
biraz penaltı gibi.
Maçın hakemi ve monitörün yanında işte bu açıdan
hocaları daha iyi bilir ama aa burada müdahale var sanki.
Penaltı penaltı. Topuğuna vuruyor.
izliyor önce.
Topa vuramıyor. Topuğuna vuruyor bak.
Aa,
Bak penaltı tabii. Temas var.
Vuruyor mu bakalım.
Evet. Ya milim şu kadarcık bir farkla yani.
vuruyor olabilir ya. Bakayım.
Vuruyor değil de tırpanlıyor gibi. Bak çekiyor ayağını. Topa değemediği için.
Şu mu temas?
Şu temas. Bu penaltı.
Abi vallahi hakemlerin işini Allah yardımcısı olsun.
Penaltı ya. Verecek. Baksana temas var
Aa
Bu pozisyonu izlemeye
işte.
varla müdahale galiba.
devam ediyor.
Penaltı.
Buradan da var gözüküyor işte bak.
Bak.
Değmiş yani.
Hakemlik ne var abi? on beş tane kamera var. Gidip gidip tekrarını izliyor.
Baksana abi işi onun o.
Bekleyiş sürüyor şu anda.
Ben almıyorum. elli bin alıyormuş orta hakem, biliyor musun?
Ne kadar kolay ya. Maç başı elli bin alıyorlar.
Açıklandı Umut. elli bin alıyormuş şey. Orta hakem Uğur. elli bin lira maç başına.
Aga bir şey söyleyeyim mi ben sana? Şimdi
Arkadaşlar siz de yorumlara yazın. İki pozisyonda sizce penaltı mı?
Takımı ilk yarıyı bir sıfır önde bitirmişti.
hani linçlenebilir yani. Taraflı
Şöyle söyleyeyim.
Bu arada
olun, küfür etmeyin, taraflı
Şöyle söyleyeyim.
değişiklikler var.
olun. E,
Saint
Şöyle söyleyeyim.
taraflı olmayın.
Maximin, İrfan Can değişikliği
Şöyle söyleyeyim. Bence ilk Fenerbahçe Trabzonspor'un ilk kullandığı penaltı bence penaltı değil. Ama bu penaltı olabilir. Benim görüşüm. Ben sana Umut.
ve Osayi Samuel.
Bu daha penaltı. Eğer penaltı
Bu daha penaltı.
Filip Kostic yer değiştiriyor.
tartışacaksak bak buna bir vermem ama verilme ihtimali var.
Edin Dzeko oyuna girecek.
Tabii.
Niye? Dokundu dersin geçersin.
Öbürü değildi canım. Öbürü ben de ben de değil.
Diğerine değildi ya.
Bence de ilk pozisyon. Hakem hocaları daha iyi bilir. Maç sonunda zaten biz şu an canlı
Ve
Abi bak.
izliyoruz.
Szymański oyundan alınıyor.
Gördüğümüzü söylüyoruz. Umut
Edin Dzeko
Galatasaray,
sence
sahada.
Galatasaraylısı, Beşiktaşlısı, artık Bursalı, Trabzonlusu fark etmez. Birbirinizi gömmeden, linçlemeden mental yorum yapın abi.
Simon Banza hazırlık yapıyor yine.
O da gördüğünüzü söyleyin yani. Böyle onun anasına bacısına küfür etmeden.
sen ilk yorumunu söyle. İlk penaltı penaltı mı, ikinci
İlk değildi. Bu bak buna yani Umut'un demesi gibi buna verilir.
Livakovic yerinde.
penaltı. Banza topun başında.
Bekleyiş sürdü. Geldi topun üzerine.
Banza.
Banza!
Ne dedim ortaya açacak diye?
Banza diğer köşeye. Bu kez diğer köşeye.
Ortaya açacak demedim mi?
iki bir.
Manyak düşüyordur o hastası. Ne yapıyorsun oğlum?
İki kere de düştü. İkisini de beceremedi. <laughs>
Trabzonspor öne geçti arkadaşlar ama bilmiyorum, sevinemiyorum ya.
altmış yedinci dakika.
Puan kaybetmesine çok sevinirdim ama sevinemiyorum.
sekiz dakika içinde bir sıfırdan iki bire dönüş yaptı Trabzonspor.
Sanki adaletsiz döndü bir şeyler gibime geliyor. Bilmiyorum ya. İlginç. Galatasaraylılar bana kızmasın. Ben de fanatik Galatasaraylıyım. Kızmayın yani. Sanki bir tanesi penaltı değil.
Hayır abi, insan gibi yorum yapsınlar. Neyse o yorum yapsınlar yani. Birbirini kandırmanın bir anlamı yok.
Arkadaşlar Trabzonspor iki, Fenerbahçe bir. Ee, yani Trabzonspor yirmi dakika çok iyi oynadı ilk yarıyı ama ikinci yarıya çok iyi başlamamıştı.
Golün sevinci Simon Banza'nın ekranda.
Penaltılarla maç bu hale geldi.
Bu sezon on birinci gol sevinci ve dokuzu duran toptan.
Yani bilmiyorum ya, acayip iki takım arasında kin nefret var. Yani şöyle söyleyeyim size. Biz sahanın içinde değiliz. Televizyondan izliyorum ama o kini nefreti görebiliyorum, hissedebiliyorum.
Penaltıdan dört gol, köşe vuruşundan üç, serbest vuruştan iki gol.
Yüzüme geliyor kokusu, o derece söyleyeyim ya. Acayip bir kin nefret var.
Hasan
Bak ilk yirmi dakika tek kale oynadılar. Tek şüpheli pozisyon yok. kırk dakikadır hata yok. İki penaltı.
Sola döndü.
Maximin niye yok?
çıkarttı ya.
Filip Kostic yaptı ortayı ceza alana doğru Denswil.
Hadi be.
Onun kafasında müdahalesi ikinci hamle. Karambol anı, ceza alanı, şut şansı. Tadic vuramadı. İrfan Can, kale boş, şut gol.
Gol.
Gol be verdi.
Top ağlara gidiyor, iki iki.
Fenerbahçe attı arkadaşlar, iki iki oldu.
iki iki oldu.
Ben dedim sana yakalar diye.
Edin Dzeko. yetmiş beşinci dakika.
Güzel oldu, güzel. Adalet yerini buldu aga. Kimse kusura bakmasın.
Dur bakalım.
Dur verecek.
Fenerbahçe iki ikiyi buldu.
Hakem maçın içine etti. Burada da faul var.
Uğurcan Sarıkart.
Söyleyeyim. Vermedi maçı iki iki olsun diye.
Edin Dzeko attı.
Buradaki karar da yanlış.
Tekrarına bakmak lazım.
Trabzon, ya, Trabzon'un yerdeki faulü mü diyorsun?
Trabzon'da nefes nefese bir maç.
Evet, faul var orada.
Gollü bir maç.
Bakmak lazım.
iki iki.
Ben, bence faul var.
At, ben attı gibi gördüm.
Faul var abi.
Yaşananlar.
Nasıl
Hayır be.
Karambol anı.
atmış ya?
Aga birebir fiziki o bu kadar da değil oğlum.
Tadic. O şut imkanı bulamıyor.
O zaman kızlar oynasın ya.
Ortaya çevrilen top.
Bence burada faul var.
Ve
Bakalım.
Bakalım abi.
topu ağlara gönderen Dzeko.
Burada işte. Hiçbir şey yok abi.
Hayır be ya, dokunmamış bile ya.
Kendini yere atmış abi.
Bence faul var abi.
İşte gol anı.
Bence ben faul olduğunu düşünüyorum.
Ben bir tekrarını daha diğer açıdan bakman lazım.
Bir daha izleyelim.
Asist İrfan Can.
Bir daha göstersin.
Gol Dzeko.
Aynen bu açı.
Bacağını kırıyor.
Hiçbir şey yok Fatih, hiçbir şey yok.
Fol mü bu? Mümkünatı yok abi.
Temas bile... Lan temas bile yok.
İki takımın oyuncuları golün ardından bir kez daha Oğuzhan Çakır'ın yanında.
Maçın hakem maçın anasını sikti var ya.
on tekrar daha izlesem fol değil bu pozisyonda.
Abi temas yok ki. Adam ayağa kaymış düşmüş ya.
Bekleyiş devam ediyor şu anda.
seksen bir arkadaşlar, Trabzonspor iki, Fenerbahçe iki. Yani çok çok keyif aldım diyeceğim ama hakemin kararlarından canım sıkıldı.
Mişe kullanacak.
Güzel maçtı aslında.
Dzeko, Dzeko havalandırdı ileriye doğru. Lundstram'dan seken top. Tadic, bekledi Tadic. Sola doğru ceza alanı.
Anasının gözü.
Gol pozisyonu ortaya.
Oo!
Şut!
Gol be!
Vay anasını.
Gol be!
<laughs>
Fenerbahçe, Fenerbahçe.
Adamım attı be. En çok bu istedi bu maçı.
Amrabat'la üç ikiyi buldu.
Yani Fatih bir şey söyleyeyim mi sana?
doksan artı on iki. Trabzon'da
doksan artı on ikide
Bak.
nefes kesen maçta son
Fenerbahçe öne geçti.
Bu be.
Bir şey söyleyeceğim.
saniyelerde Amrabat.
Bak bir şey söyleyeceğim. Memleketimin takımı ama ciddi anlamda şu çirkefliğe, bak şu çirkefliğe bu
Haktır abi. Tertemiz futbol ya.
Fenerbahçe üç ikiyi buldu Amrabat.
yakıştı. Bak ben söyleyeyim sana. Galatasaray olarak söylüyorum. Hak etti Fener aga.
Bir tarafta büyük sevinç, diğer yanda
Amrabat abi en çok o istedi bu maçı. En çok o istedi.
Bence hak etti.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi size?
çok ama çok büyük bir üzüntü.
Yani
En çok isteyen aldı.
Sofyan Amrabat attı.
ben bir şey söyleyebilir miyim? Bu kadar geri çekilirsen yersin demiştim Trabzon. Hiçbir kafa topuna çıkmıyor ya son maçta.
Hayır abi. Trabzon
iki ikiden sonra öne geçebilirdi.
Kanka.
Mourinho.
<laughs> kayamamış.
Fenerbahçe'de öyle pozisyonlar yaşandı ki
Şunlara bakalım.
<laughs> Çimenleri yolmuş.
Jose Mourinho, Livakovic, teknik heyet, yedek oyuncular, saha içindeki isimler golü böyle kutluyor.
Diz üstünde kaymaya çalışıyor da kayamamış o.
üç ikiyi böyle kutluyor.
Abi hak ya. Helal olsun size be.
Gerçekten çok ilginç ya.
İrfan Can ayakta şu anda, tedavisi tamamlandı.
Maç bitti zaten.
Bence düdüğü çal, maçı bitir hakem. Sen getirdin buralara.
Başlatmaması lazım bile yani.
Geçen hafta İzmir'de
Arkadaşlar maç bitti. Trabzonspor iki, Fenerbahçe üç.
heyecanıyla, stresiyle
Trabzonspor üstünlüğü koruyamadı. Fenerbahçe e, gerçekten de e, son on beş yirmi dakika üst düzey bir baskı uyguladı.
sevgili
Bak Mourinho mesela şu an gerçekten de Enis Destan'la tartışıyor. Bence hiç yakışmıyor Mourinho'ya. Yakışıksız hareketler.
Mourinho konuşur abi.
Rezalet, gerçekten rezalet.
Konuşur Mourinho.
Konuşamaz abi. Futbolcuyla sen tartışamazsın. Hocasın sen. Bunu kabul etmiyorum. Hakem maçın içine etti. Sonra toparlamak için Trabzonspor'un faulünü vermeyip iki iki yaptırdı maçı. Bir penaltısı penaltı değil Trabzon'un ama Fenerbahçe'nin bir attığı gol de İrfan Can'ın yere düştüğü pozisyon. Daha doğrusu İrfan Can'ın rakibi düşürdüğü pozisyon, iki iki yaptığı pozisyon fauldü mesela. Onun harici benim söyleyeceklerim olaylı bir derbi, sıkıntılı bir derbi. Kin ve nefreti biz gördük gerçekten burada. Bir Galatasaraylı olarak söylüyorum. Olması gereken belki de oldu diyebilirim. Trabzonspor on beş yirmi dakika bu kadar geri çekilirse yerde. Fenerbahçe hak etti mi? Bence hak etti. Doğruyu söylemek gerekirse doğru söze ne hacet diyelim. Benim görüşlerim bunlar. Uğur, Umut sendeyiz.
Ben zaten kazanacağını bekliyordum da. Bak çok rahat bir maçtı. Fenerbahçe'nin en rahat maçı buydu belki de. Çok rahat oynadı. Bütün maçı elinde tuttu.
uzun yıllar
İki tane kararla verdi maçı. Bak maçı komple bütün hakimiyetini rakibe verdi.
skorla
Hakemin iki kararıyla.
Hmm.
geçen sezon
Sen ne demek istersin Uğur?
Kanka ben maç içi ben valla maç içinde de söyledim ben.
Bence tertemiz yüzde seksene yüzde yirmidir yani.
Bizim Fenerbahçe ezeli rakibimiz olabilir aga ama Trabzonspor bu yenilgiyi hak etti. Baştan sona kadar hak etti. Yani kimse kusura bakmasın ama bu çirkeflik yapılmaz. Uğurcan'dan bile beklemezdim yani. Kendini yere attı maç bitsin diye. on iki dakika uzatmada al sonuç ortada.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Yapacak bir şey yok.
Bu video için like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayalım. Bildirimleri de açarsanız sevinirim. İyi bir derbiydi. Biz çok keyif aldık. Keyif aldıysanız izleyin lütfen. Ee, onun harici bir sonraki maçta görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.